Bravo kedi, bravo. Gençler bizden ufaklar motorlara binip binip bu saatlerde sokakta gürültü çıkarıyorlar. Yeni uyandılar herhalde. Ya da maçtan sonra piyasaya indiler. Her kedi har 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 har. Motor sesi ayrı. Bir de birbirlerine bağırıyorlar. Gördün mü kedi? Bizim kedilerin kızışma sesine laf atanlar kendi çocuklarının motorla saatlerce ses çıkarmalarına laf atsınlar, oldu mu kedi? Zaten yarın buradaki eşyaların çoğunu yeni eve taşıyoruz. Koskoca ev rahatlayacak. Bakımı da kolay olacak. Daha da profesyonel olacak. Videoya geliyor mu sesi? Bak, motorcuların sesi bak. He? Bizim seslerden duyuluyor mu ki? Har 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 har. Fren sesleri, motora basma sesleri, birbirine seslenmeleri. Bravo kedi.